Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte beykın oynayacağız. Evet, başlayalım. Aa, zaten daha önceden başlamış birileri burada. Beykın geliyor. Beykın geliyor. Baştan öldük. Arkadaşlar, o zaman Beykon'umuzu izleyelim. Adamı izleyelim bakalım. Adam da arkadaşlar, Beykın geliyor. O adam o ham yapmaya geliyor. Nam nam yapacak midesini indirerek. Adam şarkı bulmuş. Sizce kaçabilecek mi? Ve birisi geldi. Evet arkadaşlar. Beykın diyor ki saklambaç oynamaya ne dersin? Evet, adam kabloları yerleştiriyor arkadaşlar. Çok tehlikeli mekanlardan dolaşıyor. Beykon'umuz ne yapacak? Korkunç resimler var. Aa, sarı anahtar. Yaklaşıyor. Adam kaçmak üzere. Sadece beyaz anahtar kaldı. Sizce beyaz anahtarı bulacak mı? Ve kaçtı. Hmm. Evet arkadaşlar, burada shop var. Wow. Shop shop. Shopping the mother home. Ben izlemeden nasıl çıkacağım? Respawn'ın tuşuna tıklasam.
Oyun dondu. Allah Allah. Artık closer. Allah Allah. Evet orada. Evet arkadaşlar, az önce küçük bir sorun yaşandı. Ben de yerden girdim. Şimdi maça başlayacağız. Medium oynayabiliriz. Easy'ye mi girsek? Easy bir oynayalım. Easy bile geçebilecek miyiz o belli değil. Player olsun. Player olsun. Evet arkadaşlar. Bacon failed to drive in the shower. Bacon araba sürmekte başarısız diyor. Kütüphanede güvendeyiz. Kütüphanede güvendeyiz diyor. Buradan çıkın. Hey, bu da nedir? Hey, ışıklara ne oldu? Öyle de başladık. Let's hear the can. Bacon'dan kurtulmak için birkaç tane bulmaca çözeceğiz arkadaşlar. Yeşil anahtar burada. Green key. Bacon'ımız geliyor. Evet arkadaşlar. Şurayı açalım. Bu adam bunu alsın. Evet. Kaç kaç kaç. Sakın.
Evet arkadaşlar, bugün bayağı başarısızız. Bu video pek doğru düzgün olmadı. Ama ne yapalım yani. Neyse, bugünlük bizden bu kadar. Koronavirüsten korunmak istiyorsanız elinizi yüzünüzü çok iyi yıkayın. Ve sağlıklı sıhhatli olun. Bay bay.